Ha entum haulâi hacectum fîmâ lekum bihi ilmun. Haydi siz biraz bilginiz olan şey hakkında tartıştınız. Felime tuhaccûne fîmâ leyse lekum bihi ilmun. Ama hiç bilginiz olmayan şey hakkında neden tartışıyorsunuz? Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Ma kâne İbrahimu Yehudiyen ve la Nasraniyen. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. Velakin kâne hanifen Müslima. Dosdoğru bir Müslümandı. Ve ma kâne minel müşrikin. Müşriklerden de değildi. İnne evlen nasi bi İbrahim'e. Doğrusu insanların İbrahim'e en yakın olanı lellezîne teba'ûhu ve hâzen nebiyyü vellezîne âmenû. Ona uyanlar bu peygamber ve müminlerdir. Vallahu veliyyül müminin. Allah da müminlerin dostudur.